Merhaba arkadaşlar. Bugün yapay zekanın insanları nasıl etkilediği ve özellikle tembelleştirme konusuna odaklanacağız. Yapay zeka hayatımızı kolaylaştırmak için birçok fırsat sunuyor. Soru sormak, karmaşık hesaplamalar yapmak, hatta yaratıcı işler üretmek artık birkaç tıklamayla mümkün. Ancak bu kolaylık beraberinde bir tehlikeyi de getiriyor: tembelleşme. Eskiden bilgiye ulaşmak için kitaplara gömülmek, kütüphanelerde saatler harcamak gerekirdi. Şimdi ise birkaç saniyede yüzlerce kaynağa ulaşabiliyoruz. Bu durum düşünme ve araştırma alışkanlıklarımızı zayıflatabiliyor. Beynimizin doğal bir ihtiyacı olan problem çözme ve yaratıcı düşünme süreçleri yerini hazır cevaplara bırakıyor. Bir başka örnek yazı yazmak ya da sanat üretmek. Yapay zeka modelleri hikaye yazmaktan resim yapmaya kadar birçok alanda insanın yerini alabiliyor. Ancak bu da bireylerin kendi yaratıcılıklarını kullanma motivasyonunu azaltıyor. Sonuç olarak yapay zeka bize büyük bir kolaylık sunuyor. Ancak bu teknolojiyi bilinçsizce kullanırsak zihinsel tembellik bir sorun haline gelebilir. Yapmamız gereken yapay zekayı bir araç olarak görmek ve kendi yeteneklerimizi geliştirmeyi asla ihmal etmemektir.